Almanya için havalimanına geldik. Evet. Dış hatlarda yine geldik. O herkesin hasta olduğu, bayıldığı yere. Yüzlük JB'miz 17 euro. 40 euro. Çok be. Red Label 23 euro. Double Black 38 euro. 36 euro. Chivaslar 101 euro. Bunlar tabi özel seriler olduğu için. Jack Daniels.
İzmir var.
Her pasaport bir tane Alman mı? Almanya.
Evet. Ustaların karışımı 26,5 euro. İzmir göbek 23,5 euro. Yeni rakı 24 euro. Euro, euro.
Köy daha büyük burası olur.
Almanya Munih Havalimanı'na indik. Pasaport kontrolü için sıra bekliyoruz şu anda. Munih Havalimanı'na geldiğiniz zaman araç kiralama firmaları çıkış noktasından biraz uzakta. Yine havalimanının içinde. Fakat C kapısına gidiyorsunuz. C kapısından Center tabelalarını takip ediyorsunuz. Orada zaten rent-a-car'ların olduğu yerleri söylüyor. Biz rezervasyonumuzu Budget'ta yaptık. Şimdi rezervasyonumuzu yaptığımız arabamızı almak için sıra bekliyoruz. Budget, Sixt, Europcar, Hertz, birçok firma var. Hayvanseverliğimizden ödün vermedik. Münih'teki serçeleri besliyoruz. Havalimanından çıktık. Yeni kasa muhteşem bir C4 verdiler bize. Şu anda havalimanından çıktık. Münih'e doğru gidiyoruz.
Şeyin IBM burası bak. Erol. Bak IBM yazıyor ya. IBM.
Oradan emekli oldum. Amerika'dan dedim.
Oğlum hiç affetmiyorlar, arabaları çatır çatır çekiyorlar ha.
Mehmet.
Mehmet. Bak Cupra almış, orada da Audi var, Audi'yi alacak herhalde.
Götürün bizi buradan Mehmet.
Münih'teyiz. Abi otopark olayı çok boktan ya. Sadece kapalı otoparka ve park noktalarına koyabiliyorsun. O da saati 3 euro, günlüğü 29 euro falan gibi bir ücrete denk geliyor. Mecbur koyduk. Şimdi de ara sokaklarda bir yer arayacağız. Çok böyle hiç cuma kaosu yok yani. Sessiz sakin bir yer. Otelimiz.
Böyle geçmiş oldu.
Almanya Saturn mağazasındayız. Hemen ne yapıyoruz? iPhone fiyatlarına bakıyoruz. iPhone 14 999 euro.
Onun çip oyanını yapmışlar. Tamam.
iPhone 14 Plus 1149 euro. 14 Pro 1299 euro. 14 Pro Max 1449 euro.
Saatler.
Burası bizim oranın MediaMarkt gibi diyebiliriz.
Almanya'da akıllı robot süpürge fiyatları. Xiaomi 399 euro. Rowenta, Tonic, Zako. Şu makine bizim orada 15.000 lira falan. Burada 879 birim.
<laughs> Okey. Tamam, 20 dakika sonra geri geliyorum.
Apple'dayız. 4 tane iPhone alıyoruz. Siparişi verdik ve her renk, her model ne ararsanız var. Munih Apple'dayız. Kristina bize yardımcı oldu. 15 dakika sonra geliyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Kişi başı sadece 2 tane iPhone alabiliyorsunuz. Evet. Ne aldık? 14 Pro. Kılıfı Pro Max Plus. Yok yok ya. iPhone'un dibine dibine vurduk.
TK Maxx'e geldik. Şu anda bayan bölümündeyiz. 39 euro. Adidas'lar, Nike'lar, Converse'ler, Levi's'lar. 39 euro. Evet, 39 euro. Bu 49 euro. Burada numara numara dağılım yapmışlar. 49 euroya Tommy'nin şu şekilde ayakkabıları var. 49 euro. 35 euroya Puma'nın modelleri var. 24 euroya böyle bir şeyler var. Yine Puma'nın renkli ve güzel bir modeli var. 49 euro. Evet, 39-49 euro bandında. Bayan bölümü bu şekilde, çok fazla model var. Crocs'lar, Dior'lar, Puma'lar.
TK Maxx'teyiz. Versace terlikler 49,99 euro. 49,50 euro. Ayakkabı modelleri böyle. Burada böyle bir şey bulduk. 55 numara. İlkim kadar. Bu nedir ya? Abi çocuk mezarı gibi. 46 falan. Ha, bu numara numara. Bunlar 46 ve üstü. O yüzden bu şekilde.
Çıksanız oradan. Gelin bu tarafa. Ali abi bu tarafa gel. Durma, fotoğraf çekiyorum. Ne oldu?
Şapkayı çıkarttık. Laz bakkal modundan kurtuldum. Güzel. Güzel kayıyor.
Şuraya gideceğiz. Soldan. Sola.
Konuşamıyorlar. Karlı, bembeyaz bir Munih sabahına uyandık.
Şimdi arabamızı çalıştıracağız. Karlarından arındıracağız. Araba çarpmadan gidelim arabamızın yanına. Mesela acayip bir Citroen C4 yapmışlar adamlar. Muazzam. Hava -3 derece Münih'te. Munih Bayers Otel'e geldik. Biliyorsunuz burada kalıyoruz. Otelimizin sahibi Haluk abimiz burada. Haluk abi merhaba.
Merhabalar, günaydın, günaydın.
Münih'ten kısaca bahseder misin? Buraya gelenler, gelecek olan tüm arkadaşlara Haluk abi bulmalarını Bayers Otel'de.
Gereken yardımı da gösterir.
Evet, yani nerede yenir, nereye gidilir, nereden ne alınır her şeyi Haluk abiden öğrenebilirsiniz. Haluk abi de kendinden kısaca bahsedersen ne zamandır buradasın?
Vallahi 52 senedir buradayız artık.
Haluk abi artık Münihli olmuş.
<laughs>
Burada Almanya'da, Münih'te acayip acayip kurallar var. Otoparkından olsun yani her şey çok farklı. Sağ olsun biz ilk geldiğimizde Haluk abi bize her şeyi kısaca anlattı, bilgi verdi.
Memnuniyetle.
Dediğim gibi Haluk abiyi bulun. <laughs>
Günaydın, günaydın. <laughs>
Uzun uğraşlar sonucu pastane bulduk. Bunların simitleri bu. İçinde krem peyniri gibi bir şey var.
Burası da ne köyüydü? Ingolstadt
Bilmiyorum.
mı? Neyse onu yazarız bir yere. Alışveriş köyü burası. Bilmem ne Village diye geçiyor. Village. Tüm dünya markalarının outlet'i diyebiliriz. İşte Gucci'ler, Mucci'ler, Prada'lar, Cartlar, Curtlar ve bayağı büyük, bayağı geniş bir yer.
Bunlar çok Hadi buradan gidelim. Marka
Şimdi tek tek gezeceğiz bakalım. Michael Kors'tayız. 299 euroya inmiş. Birçok şeyde indirim var.
Ya.
Şaka gibi değil mi fiyatlar? 169 euro çantalar. 99 euro cüzdanlar. Bu çantalar 199 euro. 199 euro. Evet, Michael Kors'ta kısaca bu şekilde diyebiliriz. Şunlar 119 euro. Şaka gibi fiyatlar. Michael Kors'un şu ayakkabısı normalde 250 euro, 255 euro iken ve şu ayakkabısı
Ayakkabı durmadı ama ya.
55 euroya geliyor. 55 euro. 1000 liraya. 1000 lira.
Abi ayakkabılarım da fiyatları.
Ne?
Didem ablanın yazdığını okudu.
<laughs> Tamam çık hadi.
Şimdi Under Armour'a geldik. Acayip fiyatlar var burada da. Şu eldiven gayet böyle içi falan kalın. 16 euro. Daha ilginç bir şey göstereceğim. Yani her şey ilginç, her şey acayip. 58 euro. 33 euro. 39 euro. Yani 34 euro. Yani fiyatlar
Çok komik.
komik, saçma.
Bak 40 euro. Şu.
Şu model 40 euro. İstanbul'dan al 2500 lira, 3000 lira. 30 euro, 35 euro, 40 euro. Kolombiya'dayız. 90 euro. İçi kürklü vesaireli. Şu klasik polarlar. İstanbul'da 2500 lira. Burada 30 euro. Bakın. 30 euro. Montlar 80 euro. 60 euro. 48 euro. Çoraplar 10 euro civarlarında. Polarlar. Şu monta bayıldım.
Tamam.
Na, ich würde denken, es werden, ne?
Münih'ten ayrılıyoruz. Kısaca şeyden de bahsedeyim. Alışveriş yapınca tax free alacağınız yer hemen giriş kapısının şurası. Burada tax free belgelerinizi veriyorsunuz. Tam şu karşısındaki yerden de tax free ödemenizi alıyorsunuz. Nakit veya cash olarak iki şekilde de istiyorsunuz. Nakit alırsanız %2 ile %5 arasında bir komisyon kesiyor. Karta isterseniz tax free iadesini komisyon almıyor. Çok ilginç. Ne diyeceksiniz? 4 tane iPhone, 2 tane PlayStation'ı geçirdik. 2 tane kutu konserve köpek mamasını almadılar. Şaka gibi.